Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bunu herkes çekiyor. Bir tek çekmeyen ben kaldım. Söylemeyeceğim. Heyecanlanın, Fikri Kereviz çekiyoruz. Evet, herkes çekti bunu. Ben şunu açacağım.
Okul hayatım boyunca ne olursa olsun bir yolunu bulur, arkadaşlarımla sohbet etmeye çalışırdım. Nedendir bilmem ama o sohbet durmak bilmezdi.
Hmm.
Saatlerce sürerdi. Haliyle hoca da sınıfa girince sesli sohbet edemiyorduk. Her öğrencinin yaptığı gibi biz de kağıtla yazışarak hallediyorduk.
Adı, pardon arkadaşlar, bu şeymiş.
Hoca da görüyordu tabii bazen. Bazen kızıyordu, kağıtları alıyordu.
Çizgi film gibi bir şeymiş.
Hatta ne yazdığımıza bakıyordu. Tabii bu ne kadar doğru bilmem ama kağıt... Of, çok susadım ya.
Heh, iyi bu.
Soğuk su yok mu?
Açalım bunu.
Dolaptaki soğuk suyu bitirip doldurmadan koyduğun için yok. Git şuradaki damacanadan iç. Of, tamam ya.
Bu arada like atıp abone atmayı unutmayın.
Ama az bak bak. Lan yavaş yavaş. Durmuyor.
Lan ağzını sok oraya ya.
Durmuyor. Abi, abi yardım et abi, durmuyor bu. Lan durdursana şunu.
Hmm, su akıyor ya, oradan ağzını sok.
Abi taşıyor. Abi yerlere geldi hep abi. Yardım etsene.
O, ne?
Nasıl olsa annemden dayak yiyeceğiz. Bari biraz havuzun keyfini çıkaralım.
Hı.
Zaten tatile de gidememiştik.
Adamsın.
İyi oldu iyi.
Ben de böyle yapardım.
Aferin. Ya insanların bana ihtiyacı var.
Ama bizim evde damacana yok.
Gitmem gerekiyor ama pelerinimi bulamıyorum. Siz gördünüz mü?
Masa örtüsü yaptı değil mi?
He gördük. Masa örtüsü yaptık işte. Ya baba ya, o masa örtüsü yapılır mı?
Biliyordum.
Ula eşşoğlu eşek. Sırtında ne işi var bunun?
Gördüm bunu.
Bak ne güzel eski masa örtümüz yıpranmıştı. Şimdi bunu serdik mis gibi. Kanka nereye gidelim?
Bilmem, fark etmez.
Hı.
Bana da fark etmez.
İyi o zaman nereye gidiyoruz?
Fark etmez kanka. İstersen şuradaki kafeye gidelim.
Bilmem, fark etmez.
Ya da şurada dönerci var.
Fark etmez fark etmez diyen o tek eleman.
Oraya da gidebiliriz. Fark etmez kanka.
Hı.
Aha dur şurada biraz mola verelim. Ne oldu baba? Dur dur.
Şey yapacak değil mi?
Ya baba sömürdün sömürdün.
<laughs>
Yeter artık, nasıl sığacak bunlar arabaya? Sus ulan.
Say ya, araba kocaman.
Köyümün şifalı suyu bu, şifalı.
Araba kocaman.
Bir daha ne zaman geleceğiz kim bilir. Her fırsatta sanki köye gelmiyormuş gibi.
Zaten hep geliyorsunuz.
Anlamadım. <laughs> Yok bir şey. Kanka sen hangi ay doğmuştun la? Ee, Şubat. Niye ki? Oo, ben de Ocak doğumluyum ha.
Şimdi şey olacak.
Senden büyüğüm. E yani?
Yıl, yıl olarak büyüyecek değil mi?
Elimi öp. Ne diyorsun oğlum? Abi de bana abi.
Yıl olarak mı büyük?
<laughs> Ya bir yürü git. Ne var oğlum ya, bir ay büyüğüm işte. Abi de. Ana, klavye ne kadar kirlenmiş lan. Dur biraz temizleyeyim bari, böyle olmaz.
Ah.
Oha bu ne? Yuh, dur biraz daha temizleyeyim bari.
Bu arada arkadaşlar bayağı bir video çeke, bayağı da bir video çekemiyordum.
Hıy. Ya baba, arkadaşlarla dışarı çıkacağım da bana para verir misin?
Bir yıldır mı ne? Video çekemiyordum. Kardeşim artık çok telefona bakıyor.
Ula daha geçen ay iki yüz lira verdim ya.
O yüzden telefondan açtım ben bunu.
Ya baba, bir kere dışarı çıktım bitti işte. Tamam, git pantolonumu getir. Tamam baba, hemen getiriyorum.
Her, herkesin yaptığını yapacak.
Al baba.
Hiç heyecanlanma.
Bakalım şöyle bir...
Hiç yapma.
Al sana para.
Biliyordum.
Ya ne olursa olsun bu çayla bisküvi gerçekten ayrılmaz bir ikili.
Hiç yakıştı mı sana?
Değil mi?
Çayı niye aldın?
Evet evet. Sütle de çok güzel oluyor ama. Ne yapıyorsun lan sen?
Evet.
Ne ne yapıyorum?
Sütler de güzel. Baya sütü.
Oğlum ne yapıyorsun öyle? Ha bu mu?
Ben bunu hala yapıyorum bu arada.
Ya arasındaki kaymağı yiyorum sadece. Ya oğlum öyle bisküvi mi yenir?
Kaç? sekiz yaşındayım daha ben bunu hala yapıyorum.
Ya sana ne ya? Ben böyle yemeyi tercih ediyorum. E onlar ne olacak? Onları da sonra çaya batırıp yiyeceğim.
Ben de ben de çaya batıp yapıyorum.
Karışmasana. Şu karpuzun da çekirdeği olmasa ne kadar güzel olur aslında var ya. Çekirdekleri çıkarmaya çalışmaktan karpuzun tadına varamıyorum ki. Hmm. Senin tabakta niye hiç çekirdek yok lan? Yutuyor musun yoksa? Ha bu arada bak sakın bilgisayara oturma, ben oynayacağım.
Ateş başlasın. Bilgi, bilgisayara oturacak.
Ben markete gidiyorum, bir şey istiyor musunuz? Baba abur cubur alsana ya. Hangisinden?
Şu, şu baba da çok fena.
Bilmem. Al kafana göre. Hey tamam. Bu fiyatlar ne böyle ya? Aha bak şurada muzlu gofret varmış hem de kocaman. Oo fiyatı da uygun. İyi iyi alayım ben bundan. Aldın mı baba? Aldım aldım bak muzlu gofret.
Eğer o muzlu gofret almasaydın ah çek, çekerdi bence.
Aa anne bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne?
Annesi gidiyor.
Anne! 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 Neredesin? Hı? O annem mi? Anne ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ah, anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem.
Buna, bunu kimler yaşadıysa yoruma yazsın lütfen.
<laughs> Oo, cips mi yiyorsun lan? Evet. Getir bir tane alayım. Ya ama bak bir tane al, bir tane. Ya tamam be, getir bir tane alacağım.
Ha, oha, rüyasında o bir tane alır.
Hı?
Rüyasında bir tane alır o.
Ya. Hı?
Aa, ben ev, ev tutuyorum.
Ne acıkmışım ya. Hmm.
Ay. Oo.
Hı?
Dilin yanağına sığmıyor muydu?
Hmm.
Yapma.
Bakın, ailemizin resmini çizdim.
Hı.
Aferin lan. Getir bir bakayım. Bak bu annem, bu sen, bu abim, bu da geceleri ortaya çıkan hayalet arkadaşım. Geceleri hep konuşuyoruz onunla.
Gözlere bak gözlere. Anne de gözlere bak.
Nereye gidiyorsunuz?
Hmm. Ne ne uçak bilet aldınız da gittiniz.
Ya versene cipsi ya. Ver. Oğlum dursana, vereceğim bir dur. Ya ver.
Ka- kafasını vuracak değil mi? Kafasını mı vuruyor?
Hı?
Bak o diz yeri değil.
Kolum.
O diz yeri değil de şurası.
Kolum. Yine canım sıkıldı ya.
Şurası.
Ne yapsam ki?
Göremiyorsunuz siz. Çünkü
Heh, buldum. Bana bak. Sen evlatlıksın ha.
Heh, ben de kardeşime bunu hep yapıyorum.
Artık bu gerçeği bilmen gerekiyor. Ya abi ne diyorsun ya?
Hep canım sıkıldığında. Hep bunu yapıyorum.
Seni çöpte bulduk biz. Sonra eve getirdik. Ya. Baba, ben evlatlık mıyım? Evlat seçecek olsak seni mi seçerdim?
<laughs> Gülüşe bak gülüşe.
Ulan ne komik adamım ya.
Gülüşe bak.
<laughs> Lan dürümü niye yarım bıraktın?
Hadi.
Doydum çünkü. Onu da ye bak. Erkenden acıkırsın yoksa.
Gece aç. Gece aç kalacak değil mi?
Yok. Sen ye yemek istiyorsan.
Biliyorum.
İyi tamam.
Gece aç kalacak.
Of, karnım acıktı ya.
Dur ses gelmedi bana.
Keşke dürümü yarım bırakmasaydım. Ne güzel yerdim şimdi. Hmm. O ne la? Şuna bak, yere kek atmışlar. Yiyecek yere atılır mı hiç? Ne insanlar var ya. Dur kaldırayım bari. Lan yemeğimizi ver!
Pancalar onu nasıl topladılar?
Tamam, alarmı da kurdum. Çünkü yarın erken kalkmam lazım. Güzelce uyuyayım şimdi. Pişt, uyuyor musun? Evet. Ha, şey diyecektim. Ya hatırlıyor musun? Bundan dört sene önce hoşlandığın kızın yanında yanlışlıkla osurmuştun.
Ay.
Ne kadar kötü kokmuştu ya.
Şimdi ne kadar ben de ne?
<laughs>
Ben de on ayva yedi.
Çok sıcak, çok. Piştim ya. Ne zaman bitecek bu sıcaklar?
Ay, yastığın altını çevir. Yas, yas, yastığı çevir.
Hiç esmiyor bile ya. Neyse. Bari biraz şöyle durayım.
Yastığı çevirsene.
Oh, duvar soğukmuş.
Aa, duvar da mı soğuk oluyor o zaman?
Ha. Ne yapıyorsun la?
Hı.
Duvara tutunuyorum. Çok soğuk.
Bir de Spiderman olsa çok güzel olur ya.
Güzel. Of, canım çok sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Nereye lan? Tuvalete gidiyorum.
Ha, ışığı kapatıp aç, kapatıp aç.
Ha, tamam.
Kapatıp aç ışığı. Ben onu kardeşime bayağı yapıyorum.
Hı? Ya abi! Ya abi yapmasana.
Sonra da iyice kapat korksun orada.
Ya yapma yapma.
İyice kapat korksun.
Abi ışığı aç.
Ha.
Abi korkuyorum.
O ne lan? Yuh böceğe bak, o ne?
Hamam böceği mi o?
Dur, dur kıpırdama. Ben bir terlik alıp geliyorum.
Sakın gitme.
Kıpırdama.
Sakın gitme. Allah'ım.
Hı? Orası artık onun evi.
Oha, evden de çıkma.
Bunu hak etti.
Evden de çıkmaya.
Helal olsun sana.
Ne?
Sayende bizim oğlandan da kurtulduk. Al bu da anlaştığımız para.
Ha.
Seninle çalışmak güzeldi.
Hmm.
<laughs> Oh, ev ne kadar huzurlu ve sakin.
İyiymiş.
Hayda, bu internet niye gitti ya? Ya video izliyordum. Niye gitti? Kesin babam ödemeyi unuttu ha. Koş gidelim. Baba, interneti ödedin mi sen? Kesildi yine ya. Hep ödemeyi yapmayı unutuyorsun. Hadi öde de açılsın.
Aa, açıldı ilk defa.
İnternetsiz duramam ben.
Merhaba.
Ulan eşşoğlu eşekler. Daha dün ödedim dün. Sanki canınızı aldılar. Ne bu telaş? Gelir birazdan. Tamam oğlum tamam, ağlama.
Oldu.
Buraya mı çarptın kafanı? He? Al bak. He? He? Dövüyorum ben şimdi onu.
Olmuyor ya.
He? Ağlama sen.
Yüzümü kap.
Baba, beni hastaneye götürür müsün?
Cibimi... Aa. Ekran görüyor musunuz bilmiyorum.
Bakarız. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Süpürgenin havasına yüzümü tutuyorum.
Namaz kılıyor sandım ya.
Pardon, yakınlarda terzi var mı acaba?
Terzi... Ha, şey... Ulan Fikri, doğduğundan beri burada yaşıyorsun, hiçbir yer ezberinde değil. Of of, adam da bekliyor. Ne desem ki? Şey, ben de buraların yabancısıyım da.
Hmm.
Bilmiyorum ya, kusura bakmayın. Hmm. Hı?
Ay, dilini mi ısırdı, yanağını mı?
Hmm. Selam.
Yanağını ısırmış.
Bundan sonra yiyeceğin her yemek ve içecek bana değdiğinde acıyacak.
Yine bunu yapanlar yoruma.
Yemek zevkin artık mahvoldu. <laughs> Of, hava ne kadar sıcak ya.
Lütfen like atın arkadaşlar.
Piştim piştim. Gerçekten ya, çok sıcak.
Abone de olabilirsiniz. Like atıp abone olun.
Gel bir soğuk su falan içelim, belki iyi gelir. Çay için çay.
Aa, son bir dakika kalmış.
Çay harareti alır. Çay için.
Hava zaten sıcak ki.
Ne oldu? Teşekkürler. Şu poşetler de bazen çok zor açılıyor ya.
Şey.
Ee, niye açılmıyor ki bu?
E şimdi şey.
Bozuk herhalde. <laughs> Bir de şöyle açmayı deneyeyim. Allah Allah. Heh. Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Lan kolay gelsin diyorum, cevap versene. Abi o ne?
Ona ne kolay gitsin diyeceksin.
Cin biberi.
Kolay gitsin.
Versene bir tane. Yok bu acı, yanarsın. Ya bir şey olmaz. Ben acıya dayanıklıyım bir kere. Büyüdüm artık.
Hmm.
İyi tamam, al.
Sen, sen Allah Allah dört yaşındasındır.
Hı?
İyi misin lan? Su versene. Ne yapıyorsun lan?
Aa.
Annem oyun hamuru almış bana. Onlarla oynuyorum.
Ben bunu izleyin bak.
Ha, bak sana taktik vereyim mi? Ne taktiği?
İzleyin.
Eğer oyun hamurlarını karıştırırsan gökkuşağı rengi ortaya çıkar.
Şeyi yüzümü kapattım, izleyin.
Oha gerçekten mi? Dur dur.
Ya.
Ya bu ne? Bok rengine döndü.
Evet. Bunu ben hep yapıyorum. Kardeşime hep yaptırıyorum bunu.
Ula eşşoğlu eşek. Bu şarj niye çalışmıyor? Bilmem. Bozulmuştur. Bunu sen bozdun sen. Geçen de aldın benden telefonumu şarj edeceğim diye bozdun. Baba bir hafta önce kullandım en son ya. Sen bozdun. Sana bir şey dayanır mı? Baba zaten o şarj aletinin işi bitmiş. Yara bandı falan yapıştırmışsın. Yenisini almak gerek. Tabii sen boz boz ben alayım. Parayı ağaçtan topluyorum zaten eşşoğlu eşek. Baba bir kere kullandım ya. Sus. Lan gelsene, ne bekliyorsun? Yok yok, siz çıkın, ben merdivenden çıkacağım. Ya saçmalama, yorulursun. Ya yok, hadi siz çıkın. İyi tamam.
Bunu ben hala yapıyorum yine. Kardeşim asansörden gidiyor bir gün.
Sizden önce çıktım.
Bay bay. Yine like atıp abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bir daha Fikri Kereviz videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bin like gelsin. Bu sefer çok istedim. bin like. bin like gelsin bu sefer. Bay bay.